Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben BettaHanem'de Ali. Bugün sizler ile birlikte yavru beta bakımı ikinci gündeyiz. Arkadaşlar ben biraz dip çekimi yaptım. <laughs> Ama işe yaramadı. Yemleyince bir daha kirlendi. Olsun, bir daha temizleriz. Bazı yavrularımız diplerde yem arıyor. Attığımız yemleri yiyorlar. Arkadaşlar Artemia attım. Demin şurada gidiyordu. Evet bakın yavrunun yanında şu küçük küçük zıplayan şeyler, küçük küçük zıplayan şeyler Artemia. Artemia attım. Yavruların pek ilgisi yok gibi. O şekilde yani yavrular Artemia yanından geçiyor, ilgisi olmuyor. Evet şu anda giden kökün yanına giden, evet şu anda yüzenler hepsi Artemia. Bir sürü Artemia bastım. Ama tık yok. Bakarlar umarım. Şimdi ben bir de su değişiminden sonra 1 litre su ekledim akvaryuma. Bir dakika. Evet ne diyordum? Yavru tankımıza 1 litre su ekledim. Bu şekilde şöyle göstereyim size hatta. Daha fazla köpük buraya geldi. Babamız ne durumda? Babamıza bakalım. Babamızın durumu iyi ya, aynı şekilde. Annemiz de iyi. Bunlar zaten aynı. Evet. Şimdi arkadaşlar bakalım yavrulara. Ya gözle görünebiliyorlar artık yani çok rahat ayırt edebiliyorlar. Bu yavru bu Artemia diyebiliyorsunuz. Şu şekilde. Yavrularımızın durumu bu şekilde. Akşam bir durum olursa veya yarın çekerim. Kanala abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Eğer like atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.